Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Poşet klipsi 21,50 altılı fiyatı.
Tablet mop temizlik seti geliyor. 150 liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Saban'dan askı seti 5'li set 32,50 fiyatı.
Gaming kulaklık geliyor, 450 liralık fiyatı var. Masa saati çeşitleri adet fiyatı 180 lira. Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set 80 liralık fiyatı var. Polo Smart Karaoke mikrofonu 2 yıl garantili 300 lira fiyatı.
Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı.
Tek kişilik lastikli çarşaf 110 liralık fiyatı var.
HP tanklı yazıcı 5800 lira fiyatı. Buzdolabı organizeri dik sepet geliyor, 50 liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan altılı çay kaşığı seti 150 liralık fiyatı var.
Tokyo su bardağı üçlü set 70 lira fiyatı. Büyük ayaklı basketbol seti 300 liralık fiyatı var. Top atan oyuncak 250 lira fiyatı. Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira. Kaşıklık geliyor, 43 liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün.
Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti 220 liralık fiyatı olacak. 5 litrelik kapaklı düzenleyici 34,50 fiyatı.
Kavanoz geliyor, adet fiyatı 55 lira olacak. Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira.
Erkek ayakkabı kutusu adet fiyatı 47,50 olacak.
Ahşap kaykay 400 liralık adet fiyatı var. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Cam çerezlik seti 160 lira.
Kadın terliği 70 liralık fiyatı olacak.
Airfry cam yağ spreyi 200 mililitrelik 90 liralık fiyatı var.
Polo Smart duvar şarj cihazı 180 lira. Yastık alezi 100 lira fiyatı.
Kadın ayakkabı kutusu 37,50 fiyatı.
Kulplu badya seti 47,50 fiyatı olacak, üçlü set fiyatı. Dilimleme bıçağı 18 cm 200 lira. Kepçe kaşık altlığı 12,50 adet fiyatı.
Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti 220 liralık fiyatı var.
1000 cc'lik kavanoz adet fiyatı 60 lira.
Kapı arkası askılık fiyatı 100 lira.
Airfry cam yağ spreyi 200 ml kapasiteli 80 lira fiyatı.
500 cc'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı 50 lira olacak.
Elektronik su pompası 2 yıl garantili 110 lira. Fonksiyonel askı çeşitleri 22,50 adet fiyatı.
32 santimetrelik emaye tepsi fiyatı 75 lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti 180 liralık fiyatı olacak.
Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı 120 lira. Basketbol topu 240 liralık fiyatı var. Lav markasından altılı çay bardağı seti 80 lira fiyatı.
Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar, 110 lira olacak fiyatı. Standlı ikili sıvı sabunluk seti 350 lira. Arnica blender seti 1200 liralık fiyatı var. Şarjlı süpürge 4000 liralık fiyatı var.
Oyuncu klavyesi 300 lira fiyatı.
Temizlik seti 130 liralık fiyatı var.
Çöp kovası 4 litrelik bir ürün, fiyatı 150 lira olacak. Cam baharatlık geliyor. Farklı kapak renkleri mevcut. 20 lira adet fiyatı var. Süzgeçli maşa adet fiyatı 60 lira. Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 24 lira bu ürünün.
Metal bulaşıklık 220 lira olacak fiyatı. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti 180 liralık fiyatı var.
Kadın terliği 70 liralık fiyatı var. Işıklı mousepad 300 lira fiyatı.
Saklama kabı 39 lira adet fiyatı.
Tablet ve telefon tutacağı 100 liralık adet fiyatı var.
Şef bıçağı 19 cm 230 lira.
Tıraş makinesi 350 lira fiyatı.
Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı 26,50. Balık figürlü fırçalık 100 lira. Balık figürlü sıvı sabunluk 100 lira. Colorina 2 katlı kurabiyelik 160 liralık fiyatı olacak.
Emaye közmatik 60 lira olacak fiyatı.
Polo Smart'tan 3 metre HDMI kablo fiyatı 90 lira. Tekli ayakkabı rampası 17,50 fiyatı.
IceMax'ten buz aküsü 350 mililitrelik adet fiyatı 15 lira.
Süet fon perde 330 lira.
Lav markasından Artemis kase 17,50'lik fiyatı var. Et bıçağı geliyor, 38 liralık fiyatı var bu ürünün. Üçgen köşelik geliyor, 3 katlı 110 liralık fiyatı var.
Tül perde adet fiyatı 90 lira. Banyo seti 230 liralık fiyatı olacak, beşli bir ürün.
Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira.
Kapaklı televizyon ünitesi 1500 liralık fiyatı var. Berlin düdüklü tencere seti 800 lira.
Çocuk kulaklığı 250 liralık adet fiyatı olacak. 2 yıl garantili bu ürün.
Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas 60 lira fiyatı. Kadın kemer geliyor 105 cm arkadaşlar bu ürün 85 lira.
Dart seti geliyor 240 lira fiyatı. Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı 150 lira.
Relax çelik termos 350 lira olacak fiyatı.
Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı 27,50 olacak fiyatı. 3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Saplı bölmeli düzenleyici sepet 39,50'lik fiyatı olacak.
Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı. Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var. Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak.
Colorina'dan cam kase üçlü set olarak 75 liralık fiyatı var. Çiçek desen kayık tabak 20 cm, adet fiyatı 30 lira. Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak, farklı numaraları mevcut.
Çift kişilik crinkle yorgan 560 lira.
Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti 500 liralık fiyatı olacak.
Borosilikat bombeli bardak 300 ml 70 lira fiyatı. Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var.
Colorina'dan çay tabağı altılı set 110 liralık fiyatı var. Polo Smart akım korumalı priz 280 lira fiyatı, 2 yılda garantili.
3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira. Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak. Hisar Optima çelik çaydanlık 700 lira fiyatı. Crinkle yastık kılıfı 95 lira. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira.
Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 39,50. Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı. Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün 130 liralık fiyatı var. Tek fiyat fırça çeşitleri 19,50'lik adet fiyatı olacak. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 180 liralık fiyatı var bu ürünün. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatı 15 lira olacak. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından 55 liralık fiyatı var. Benante'den altılı çay tabağı seti 130 liralık fiyatı olacak. Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 60 lira olacak. Kapaklı leğen 10 litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 70 lira. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.